Ben Adanalıyım. Adana'nın Hürriyet Mahallesi'nde dünyaya geldim. Rahmetli babamın dublaj sanatçısı Ferdi Tayfur'a hayranlığından dolayı bana bu Ferdi Tayfur ismini koymuştu. Ferdi Tayfur Turan Bayburt. Şimdi bir çocuğun babasının öldürülmesini, bir çocuğun babasının evden yok olmasının bir insanı nasıl etkiler o yaşta? 6 yaşındaydım yani. Herkes ağlıyordu işte. Onlar ağlarken ben de ağlıyordum doğal olarak.
Doymadım sana ağlarım. Ah ederek yana yana.
Babam ölünce tabii her şey, bütün planlar yattı. Okul hayatı yattı, her şey yattı. Çalışmak. Çalışmaya başladık. Ve bütün aile efradımız kazma tarlalarında, pamuk tarlalarında çalışmaya başladık.
Derdimden anlayan yok, halin nedir diyen yok.
Sesim güzeldi, gizli gizli şarkı söylüyordum. Yani radyolardan duyduğum kadarıyla falan. Sonra onu açığa vurmaya başladım yavaş yavaş, cesaretlenmeye başladım. Sonra rahmetli Zeki Müren'in Beklenen Şarkı isimli sinema filmini seyrettim. Annemlerle çocukken. Siyah beyazdı. O çok bana etki etti. Sonra Avare'yi seyrettim. Raj Kapoor'un ünlü Avare. Bütün bunlar bende çok büyük etkiler yarattı. Raj Kapoor'un zaman zaman çok birkaç defa gittim çünkü o filme. Taklitini yapardım. Hintçe okurdum falan. Oralarda insanlar gülerdi. Benim yetenekli olduğumu o zamanlar anlamaya başlamıştık. Bu işlere yatkın olduğumu. Yani 7-8 yaşlarında. Önce aile zaten farkına varır bunun. Evin içindeki aileniz, kardeşiniz varsa kardeşleriniz, babanız varsa babanız. Onlar farkına varırlar. Öylece o kapıdan çıkarsınız, avluya yayılırsınız. Avludan mahalleye döner.
Mahalleden şehre, o şehre, o şehirden diğer şehre böylece yavaş yavaş gidersiniz.
Sadece bu şarkıyla söylenecek dillerde bu gizli sevda. Adın iki hece dudaklarımda mühürlediğim, gözlerim gece, yüreğimde çakar şimşekleri, sanki bilmece çözmeye cesaret edemem ki, deli bu sevda.
Korkma, söylemem adını kimselere duyurmam. Sen bile bilmeyeceksin ömrün boyunca. Sadece bu şarkıyla söylenecek dillerde. Bu gizli sevda, bu gizli sevda. 1968 senesinde ilk plağımı yaptım. Unkapanı'nda değildi plakçılar. Doğu Bank İşhanı'ndaydı. Orada Sayan plak vardı. Sayan plağın bir yan kuruluşu vardı. Seda Plak. Ona 6 plaklık bir anlaşma mı ne yapmıştık? Orada ilk plağımız oldu. Adana'ya geri döndüm. Bekledim orada. Traktör sürüyordum. Traktör kullanıyorum. Eniştemin yanında rahmetli teyzemin kocasının. Ondan sonra. Tabii sonra tekrar o içimizdeki o aşk, o ateş. Sonra askere gittim mesela. Ha, tabii bunu askerden sonra yaptım. O 68'deki 60 askerden sonraydı. Askere gitmeden önce saz çalmayı öğrenmiştim bir. Değerli bir arkadaş vardı. Evet, subaydı kendisi. Ondan öğrendim. Bağlama çalmayı bana öğretti.
Sevgilim, sevgilim, inan ki çok özledim seni. Sevgilim, sevgilim, inan ki çok özledim seni. Dışarıda hafiften yağmurun sesi, gözümde aşkımın hasret nöbeti. Dışarıda hafiften yağmurun sesi, gözümde aşkımın hasret nöbeti. Sen rüyalar aleminde yeni Aşklar hevesinde, bense yine uykusuzum bir sabahçı kahvesinde. Sen rüyalar aleminde, yeni aşklar hevesinde, bense yine uykusuzum bir sabahçı kahvesinde. Sevgilim.
Demek ki iyi şeyler yapmamışım yani. İlk çıktığımda herhalde iyi şarkılar yapmamışım ki ondan sonra ne yaptım? Kır çiçeklerini yaptım. Bana gerçekleri söyle, dur dinle sevgilim diye plaklar yaptım. Görsel plak vardı. Adana'da depoları vardı bunların. Plak depoları vardı. Plak başı 1 lira anlaşmıştım. Fakat sonra anlaşamadık insanlarla. Ev kiramı mı ne istemiştim onlardan? Ev kirada oturuyordum. Ev kiramı ödemem lazım. Para da isteyemem ben kimseden. Yani isteme şeyim pek şey değil, yani çok başarılı değilim. İstemekte çok acemiyimdir. İsteyemem daha doğrusu. Öyle bir şeyim yok. Ondan sonra baktım nazlanınca adamlar, onlara da dedim ki bana bu parayı vermiyorsunuz, ev kiramı veriyorum. Bana bu parayı vermiyorsunuz. Kapıdan çıkarken bir gün gelecek Ferdi Tayfur'a ne yapıp yapıp bu 1500 lirayı vermemiz gerekir diyeceksiniz. Allah'a ısmarladık dedim, çıktım. Ondan sonra başka bir plak şirketiyle anlaştım. Hatta anlaşmadan önce de bir 45'lik Akşam Güneşi isimli 45'liği Mersinli İsmail'le beraber prodüktörle <laughs> heveslendik. <laughs> Parayı o koydu, besteleri ben koydum. Onun parasını geri ödedim sonra. Geldi. Mersinli İsmail vardı. Çok tutulmuştu o zamanlar. O da aynı firmadaydı. Ondan beraber ayrılmıştık zaten o plak şirketinden. Ondan sonra o plağımı çıkardım. O plağım da çok güzel tutuyordu. Fakat böyle dükkansız falan olmadığı için başka bir plak şirketiyle anlaşma yaptım. Böylece devam ettim. Bestelerim vardı, güzel bestelerim vardı. Nereye gidersem gideyim. Hatta o plak şirketine girmeden önce rahmetli Yaşar Kekeva benim Adana'ya benim arkama bir prodüktörü gönderdi. Elinde bir çekle geldi. Çekin üzerinde rakam yazmıyordu. Rakamı benim yazmamı söyledi adam. Ben de bu çalıştığım, beni hançerleyen insanların içine düştüm. Söz verdiğim için. Sözümden dönemem çünkü ben. Söz verdiğim için rahmetli Yaşar Kekava'nın çekini ve elçisini reddettim. Dedim kusura bakmayın, ben falanca arkadaşa söz verdim.
Dolayısıyla ben çeki falan imzalı alamam yani. Rakamla yazamam. İmzalamış çeki. Rahmetli gördüm gözüyle adam. Bak dedi bu açık çek. Sen dedi falan plak şirketine gideceksin ama gitmeden önce sana geldik. Rahmetli Yaşar Kekava o zamanlar sağdı. Yaşar Kekava'dan sana bu çeki getirdim dedi. O da rahmetli oldu. Fahri Kaya, Fahri Uyanık vardı. Prodüktör o plakçıydı. Gariban da ama. Efendim söyleyeyim, dedim ki yok Fahri abi dedim ya. Ben söz verdim falan insanlara dedim. Öylece kabul etmedim. O plak şirketine girdim. Böyle.
Ben ne ettim feleğe, verdi bana bu derdi.
Senden ayrılamam ben. Sen benim. Evet. Onu da işte o yani ben o plak şirketine gelirken işte o açık çek falan oradaki gördükleri cevherden dolayı geldiler bana. Yani alıp patlamak üzereyim ben aslında bakarsanız. Belki çünkü savaş oluyordu. 74'te savaş oluyordu Kıbrıs'ta. Benim savaşta plak falan satmaz durur. Her şey durur. Hayır, benim plağım satılıyordu. Bana gerçekleri söyle plağım satılıyordu gürül gürül. Ve bunu rahmetli Yaşar Kekava çok terbiyeli, çok dürüst bir insandı ve iyi bir prodüktördü. Hatta Orhan abiyle Orhan Gencebay'la ortaklıkları falan vardı onların. Kervan plağı onlar ortak da ondan ayrılmışlardı herhalde. Yaşar Plak olarak şey yapıyordu. Öyle göndermişti bana açık çeki. Evet, Huzurum Kalmadı 1971'de mi ne yaptım? Yani duyuramadım. Ama ondan sonra tekrar okudum. Blok Bile'ye okudum. Ondan sonra çok güzel ses getirdi. Ercan Turgut vardı, o da okumuştu Huzurum Kalmadı. Ondan da çok film yaptı. Ercan Turgut filmler çekti falan. Yani o şarkı da öyle bir uğurlu bir şarkıdır. Güzel bir şarkıdır.
Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda.
Valla ben işimi o kadar çok seviyordum ki ben bağlamamı elime aldığım zaman hem söz yazıyordum, hem melodi yazıyordum, çıkarıyordum. Böyle değişik melodiler yapıyordum. Benzersiz melodiler yapıyordum. Efendim söyleyeyim. Yani güzel sözler yazıyordum. Susadım çeşmeye varmaz olaydım mesela.
Gurbetin kahrını sen çekemezsin gibi. Bakışların bana biraz cesaret versin gibi. Yani bu laflar karizmatik laflar yani. <laughs> İnsanın aklına gelmez mesela, değil mi? Ondan sonra Nisan yağmuru gibi.
Bakmaz olaydım.
6 filmlik bir anlaşmayla 1976'nın ortalarından gibi diyelim anlaşma yaptım. 1976'nın sonlarına doğru da Antalya'ya Çeşme filmini çekmeye gittik. Dolayısıyla 1977'de de bütün Türkiye'yi yıktı Çeşme filmi. Gönülden gönüle gözler yol bulur. Aşıkların yüreğinde ateş korulur. Bir garibim bu yerlerde halim nice olur. Gelmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım. Bakmaz olaydım.
Gönülden gönüle gözler yol bulur. Aşıkların yüreğinde ateş kor olur. Bir garibim bu yerlerde halim nice olur. Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Bir garibim bu yerlerde halim nice olur. Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım.
Benim sayılara karşı pek aklımda tutarım bir şeyim yok ama öyle bir kabiliyetim yok. Kimi diyor ki 37, kimi hayranım diyor ki 39, kimi diyor ki 40 falan. Ama ben bunun şeyinde durayım gene mesela 38 diyeyim de şuna. Herhalde 38 tane olmuştur filmim, sinema filmi.
Gurbet eller bana bir mesken oldu. Gelemem sevdiğime, kader bağlıyor.
Hepsinde çalıştım, hepsinin setine gittim, emek verdim. Yönetmen arkadaşlarım, kimileri vefat etti. Osman Seden Allah rahmet eylesin. Natuk Baytan Allah rahmet eylesin. Onlarla çalıştım, o yönetmenlerle. Melih Gülgen'le çalıştım. İlk yönetmenim de Temel Gürsu'dur. 6 tane film yönettim. Sevgiler Çiçek gibi. Efendime söyleyeyim. Affet Allah'ım, haram oldu. Ondan sonra ya benimsin ya toprağın falan. Anladın.
Benim hayatım da o ya. Sinema benim hayatım. Çocuklukta da öyleydi. Yani sesim her ne kadar şey etse de benim bütün hevesim sinemacı olmaktı. Sinema yıldızı olmaktı yani. Hayaller kurardık annemle rahmetliyle. İşte şarkılar söylerken dalları tutarak yürü oğlum falan derdi bana. Sanki daha <laughs> çocuğum ben, o bana <laughs> yani nasıl hareket yapacağımı yönetmenliğini yapardı onun için.
Anne, anne, güvenme derdim her gördüğüme. Anne, anne, inanma derdim her duyduğuna.
Valla Çeşme 45'lik zamanıydı. Ondan sonra long play'e döndü işte uzun çalar. Sonra da kasetlere döndü. Albümlere o şekilde oluyor. Kasetlere dönünce albüm oldu. Sonra long play'leri kasetlere aktarmaya başladılar işte. Öyle bir süreç yaşandı. Ondan sonra neler yaptım? Kasetler dönünce, kasetlere döndüğümüz zaman da ben de özledim albümümü yaptım. Öyle devam etti yani. Bu müziğe bir şey katmaya gerek yok. Bu müzik serbest çalışmadır. Bu müzik halkın hoşuna giden, sonsuz, efendime söyleyeyim, sınırsız sevgi, sınırsız hoşgörü, efendime söyleyeyim, kısıtlanmayan, efendime söyleyeyim, kimse tarafından denetlenip de yasak tanımayan bir müzik türüdür bu. Bunu güzel çalıp söylüyorsanız bir şeyler anlatıyorsunuz demektir. Eğer güzel çalıp söyleyemiyorsanız, yani güzel bir beste yapamıyorsanız diyeyim, yapamamışsınızdır. Yani fantazinin anlamı bu bence yani. Halkın sevdiği, hoşuna giden değişik melodiler, değişik sözler.
Çiçekler açsın, böcekler ötsün, kırlarda sevgililer el ele olsun. Ben razıyım, yeter ki sen gel. İsterse her gün yağmur yağsın. Çiçekler açsın, böcekler ötsün, kırlarda sevgililer el ele olsun.
Arabesk şeyini pek ısınamadım ben arabesk lafına. Neden ısınamadım? İlla Araplara benzemek diye bir durumum yok ki yani. İlla onlara benzeyeyim diye. Arapların müziklerini çok severim ben. Çocuklukta çok dinlerdim ben. Çok severdim. Çok karakterli, çok ulvi bir müziğe sahiptir Araplar. Ama bizim de kendimize göre bir havamız var mesela. Bizim de kendimize göre bir okuma şeyimiz var, haykırışımız var. Kendimize göre makamlarımız var. Kendimize göre kumalarımız var. Seslerimiz var. O yüzden ben arabesk lafına karşı gelmek zorunda kalıyorum. Buna benim o gençliğim, o çocukluğumdaki tavır, tarz piyasa müziği derlerdi. Fantazi müzik derlerdi. Yani her gittiğiniz eğlence yerinde bu müzikleri duyardınız en çok. Yani o gün işte param yok diye mi gittin ellere diye bir şarkı Yıldız Tezcan'dan. Eyvah ne kadar bütün milletin ağzında. Efendim söyleyeyim. Nuri Sesi Güzel okudu mesela. Garipler Sokağı diye bir fantazi. Yani arabeskle alakası yok. Fantazidir bu. Millet hoşuna gitti falan. Böyle bu şekilde ben tanıdığım zaman, benim sevdiğim şey zamanlarda fantazi müzikti. Bayılıyorum. Ne güzel benim şarkımı okumaları, benim şarkımı aranje etmeleri, benim şarkımı sevip çalmaları bana çok başka bir haz veriyor, başka bir gurur veriyor. Mesela ben Türk Sanat Müziği albümü yaptığım zaman kimi yerlerden müsaade alırken zorlandık mirasçılarından. Ama ben kendim MESAM'a bir dilekçe vereceğim. Ben hayattayken de öldüğüm zaman da benim şarkılarımı herkes ön ödemesiz yapsınlar diye söyleyeceğim. Çünkü o şarkıları benim çocuklarım yapmadı. Mirasçılarım yapmadı. Ben yaptım o şarkıları. Neden yaptım? Halk duysun diye. İnsanlar faydalansın diye. Bu sefer mirasçı çıkıyor. Benim mirasçım çıkıyor, benim kafam tutmuyor mirasçımla. Diyor ki mirasçı illa diyor ki bana 1500 dolar getirirseniz ya da 2000 dolar getirirseniz şarkını ön kullanma müsaadesini veririm diyor mesela. Bana yanlış geliyor bu. Ya bırakın, adam dile getirecek. O rahmetliyi anacağız. Efendim söyleyeyim. İnsanlara bu şarkıyı tekrar duyuracağız, dinleteceğiz. Zaten bandrol sayısıyla zaten bir telif alacaksınız. Böyle bir zorluklarla karşılaştığım için ben bir dilekçe yazdım. MESAM'a vereceğim. Bu arada herkes kullanabilir, şarkılarını okuyabilirler.
Bu kadeh senin şerefine emmoğlu, o türküyü bir daha çal, gene çal. Karşıda duman oldu, buz oldu. Uzun ömrüm yar yolunda kısaldı. Sazına vuran eline kurban, Allah'ına kurban emmoğlu. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim, geldim emmoğlu. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim, geldim emmoğlu. Gözleri simsiyahtı emmoğlu, ben de ona tutulmuştum, yanmıştım. Kanatlı kapının demir sürgüsü, delik delik saçlarının örgüsü, sazına vuran eline kurban, Allah'ına kurban emmoğlu.
Valla müzisyen olmasaydım ne olmak isterdim?
Yani insan için insanlara yarayacak ne meslek varsa ondan birini herhalde olurdum. Ama bu fakir halimle olamazdım tabii ki. Olsam olsam şimdi tarlalarda sürünüyor adam olurdum ve da ya da ölmüştüm yani. Kim bilir? Alın yazım bana ne yazmışsa beni o yola götürecekti. Allah'a çok şükürler olsun çalıştım. Terbiyemi korudum. İnsanlara karşı terbiyemi korudum. Çünkü güzel lafları hep ezberlemek istedim. Güzel söylenen lafları ezberlemek istedim. Çünkü önemli olan olaylar değilmiş. Önemli olan olaylara verilen tepki. Yoksa olaysız hayat olmaz ki. Şu an burada mutluyuz. Şuradan tökezler düşerim. İşte size olay. Ama acaba o düşmeye ne tepki veririm ben? İşte o tepkinizi ayarlamanız gerekiyor. Önemli olan tepki.
Yol mu kaldı yürümedik, çile mi kaldı çekmedik, bir zalime gönül verdik, sevinemedik.
Bu fikir biz Aşkın Cezası isimli albümü çalışıyorduk Mustafa Sayan'la. Ben böyle mırıldanıyordum, bahçede dolaşırken mırıldanıyordum, böyle okuyordum işte. Kalbimin sahibi sensin falan. Sayan da bakıyordu bana böyle ya. Dedi ya baba gel. Ya gel bir şey yapalım dedi ya. Şöyle bir albüm yapalım. Senin sevdiğin şarkılar. Çünkü o da benim yaşımda bir insan. Ne yapalım? Gel benim sevdiğim, senin sevdiğin şarkılara, gençliğimin şarkılarında falan şey yap. İyi dedim abi. O albüm bitirdik. Bir boşluk oldu arada. Ben dedim abi sen notalarını yaz, parasını verdim, ücretler verdim, bilmem ne yaptım. Sen dedim yaz notalarını. Sen dedim orkestrada yap, ne yapacaksan yap. Ben gidiyorum dedim. O uğraştı. Playbacklerini çaldırdı, tonlarını yaptı, bilmem ne yaptı. Ondan sonra bana dedi gel bakalım okuma zamanı girdim. Başladık okumaya. Böyle çıktı. Benim zaten bunu böyle çıkartıp da raflara koyup dağıtmak falan gibi değil. Ben bu şarkıları çok seviyorum. Ben kendim dinlemek istiyorum. Yani ben belki bir arkadaşıma hediye edecektim mesela. Ya ben böyle bir şey yaptım dinle. Hiç yani bunu yapmıyor. Ya nedir falan demez ya ne bir sanat müziği öyle mi falan böyle sürpriz yani falan. Şimdi bir de düşündüm benim bir hayran kitlem var ya. Bu insanlar bana kırılmaz mı demez mi ya abi? <laughs> Sen bizi nereye attın? Biz Türk milletinin çocuğu değil miyiz de sen bu şarkıları bize duyurmadın, çıkarmadın. Der diye içine de bir yazı yazdım albümün. Raflarımızı koyduk. Çok güzel okumuşum diyor mesela. Müzisyen arkadaşım bunu bana söylüyorsa benim için çok büyük bir onurdur, mutluluktur. Herkes çok seviyor. Herkes çok seviyor yani. Ya sevilmeyecek şarkılar değil ki bunlar. Bir hayat anlatıyor dört satırda, dört satır var. Bir ömrü anlatıyor insanlar. Sanat bu. Melodisi, sözleri.
Bir bahar akşamı rastladım size. Sevinçli bir telaş içindeydiniz. Lafa bak, nezakete bakınız, üslube bakınız.
Bir bahar akşamı rastladım size. Bir bahar akşamı rastladım size.
Bugün hava bulutlu.
Ne? Beni unuttun mu?